Masal Kitabım. Leo ile Neo. Leo ile Neo adında iki sevimli kaplan yavrusu varmış. Ormandaki yuvalarında anneleriyle birlikte yaşarlarmış. O gün anneleri dışarı çıkacakmış. Leo ile Neo'ya,
Yavrularım, ben gidip yiyecek bir şeyler bulayım. Ben yokken yuvamızda oturun, dışarı çıkmayın,
demiş. Leo ile Neo mızmızlanarak,
Lütfen anneciğim bizi de götür,
diye tutturmuşlar.
Yiyecek bulmak zahmetli bir iş,
demiş anne kaplan.
Biraz daha büyüyün, sizi de götüreceğim.
Anne kaplan az sonra evden çıkmış. Leo ile Neo ise kendi aralarında oyuna dalmışlar. Bir süre sonra Leo'nun canı sıkılmış.
Oo, yuvamız küçücük, oyunlarımız da hep aynı,
demiş. Neo da,
Kim bilir dışarısı ne kadar eğlencelidir,
diye söylenmiş.
Annemiz gelene kadar kapımızın önünde oynasak ne olur ki,
demiş Leo.
Kapımızın önü yuvamız gibi,
demiş Neo. İki kardeş yuvalarının önünde oynamaya başlamışlar. Az sonra ilerideki ağaçların önünde yüz yuvarlak bir şey görünmüş.
Şuna bak, Bir top.
demiş Leo.
Biri ormanda unutmuş olmalı. Ne duruyoruz? Hadi gidip oynayalım,
demiş Neo. Afacan yavrular hoplaya zıplaya topun yanına gitmişler. Leo eğilip topu alır almaz
"Ay!"
diye bağırarak Neo'ya atmış. Neo da topu tutar tutmaz acıyla yere fırlatmış. Leo ve Neo ağlayarak eve koşmuşlar. Akşamı eve dönen annelerine olanları anlatmışlar. Anne kaplan çok üzülmüş. Yavrularına sarılarak,
"Yaptığınız hiç doğru değil. Bu size ders olsun," Top sandığınız şey kirpidir.
demiş.
Onun dikenleri elinize batmış. Daha tehlikeli bir hayvanla da karşılaşabilirdiniz.
Leo ve Neo üzüntüyle başlarını önlerine eğip annelerinden özür dilemişler. O günden sonra da annelerinin sözünden dışarı çıkmamışlar. Mutluluk ve güven içinde yaşamışlar.